Soru 1. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki moleküllerden hangisi karbon tetraklorür sıvısı ile karıştırıldığında tek fazlı bir karışım? Ne demek bu tek fazlı karışım? Yani tek bir madde görünüyor. Tek bir madde gibi görünebilmesi için homojen olması lazım. Homojen karışımlara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Çözelti. Çözelti oluşabilmesi için de karıştırılan maddenin CCl4 içerisinde çözülmesi lazım. Peki CCl4 dediğimiz yapı karbon tetraklorür apolar yapıya sahip değil miydi? Dolayısıyla da çözünebilmesi için apolar yapıya sahip olması lazım. Ve E şıkkında gördüğünüz molekül sadece karbon ve hidrojenden oluşuyorsa apolar yapıya sahip olduğu için bunda oluşur. Bana oluşması soruyormuş. Devam edelim. Aha Br2 yine apolar oluşur. I2 apolar oluşur. CH4 apolar oluşur. Ama H2O dediğimiz polardır. Dipoldür arkadaşlar. Dolayısıyla polar molekül apolar molekül içerisinde çözünmez deriz. Cevabımız Bursa'dır. Soru 2. Bakalım ne diyor? Kütlece %15'lik 500 ml çözeltide 150 gram çözünen bulunduğuna göre çözelti öz kütlesi kaç gram bölü mililitredir diye sormuş. Arkadaşlar bize adam kütlece yüzdeyi vermiş, %15'lik demiş ve çözeltinin bir de hacmini vermiş. Ama bu hacim içerisinde kaç gram çözünen olduğunu da söylemiş. Peki şu %15'lik demek kütlece 100 gram çözeltim varsa 100 gram çözeltide çözeltinin kütlesi 100 gram ise 15 gramı ne arkadaşlar? Çözünen, doğru mu? 15 gramı çözünen. Peki 150 gram çözünen olabilmesi için x dersem x buradan kaç çıkar arkadaşlar? 1000 çıkar. Yani 1000 gram. Peki çözeltinin hacmi ne kadar? 500 mililitre. D eşittir ne? D eşittir M bölü V. Hacmi biliyoruz. Okey. Kütleyi biraz önce bulduk. Okey. Dolayısıyla D eşittir ne çıkar? 1000 bölü gram bölü mililitre. Yani 500. O da eşittir 2 gram bölü mililitre çıkacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır. Soru 3. Bakalım ne diyor? Aşağıdakilerden hangisinde madde çiftlerinin arasındaki etkin çekim kuvveti yanlış verilmiştir diye sormuş. Birincisiyle başlayalım. KOH H2O hidrojen bağı demiş. Hayır. Öğrenci direkt burada oksijene bağlı hidrojen ve burada oksijene bağlı hidrojenden hidrojen bağı olarak düşünebilir. Lakin KOH dediğimiz madde bir baz. Bazlar da iyonlarına ayrışır ve burada K artı ve OH eksi iyonlarını oluşturur. Ve K artı bir iyon H2O'da bir dipol olduğu için iyon dipol etkileşimi gözlenir. Cevabımız nedir arkadaşlar? Adana. Diğerlerine de bakalım. Bu yapı apolar, bu da apolar. Apolar moleküller arasında indüklenmiş dipol etkileşimleri dediğimiz London kuvvetleri gözlenir. Doğru. 2 Ceyhan'a geçtim. C2H5OH bak bunda olur. Oksijene bağlı hidrojen var ve iyonlarına ayrışmıyor. Burada da oksijene bağlı hidrojen var. Her ikisi de hidrojen bağı oluşturduğu için olur. H2O bir polar molekül, dipoldür aynı zamanda. 3 farklı atomdan oluşan yapılar da bir dipoldü. Dipol dipol etkileşimi doğru. Bu vatandaş iyonik bağlı bileşik H2O ise dipol olduğu için iyon dipol etkileşimleri vardır. Bu da doğrudur. Yanlış olanı sorduğumuz için cevap Adana. Soru 4. Bakalım ne diyor? Sabit hacimli kapta sıcaklık sabit sıcaklıkta Bir tane 1.204 çarpı 10 üzeri 24 tane atom içeren H2, 3.2 gram CH4, 0.8 mol helyum gazılarından oluşan karışım bulunmaktadır. Gazların mol kesirlerini soruyor gençler. Peki herhangi bir maddenin mol kesri nasıl bulunuyordu? X A diyeyim ki mol kesri X ile gösteriliyordu. O A karışanının mol sayısı NA bölü N toplam şeklinde bulunuyordu. O zaman benim ilk yapacağım iş bunların her birinin mol sayısını bulmak. Önce H2'den başlayayım. Bakın şurayı şöyle yazarsak daha rahat görürüz. Burayı 12.04 çarpı 10 üzeri 23 yazarsak 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tanecik 1 mol değil miydi? Bu kadar X dersem X buradan kaç gelir? 2 mol gelir. Ama dikkat edin, 2 mol atom içeren diyor. İyi de 2 mol atom içermesi için hidrojenin 1 mol olması lazım. Karışımda 1 mol H2 var. Çünkü 1 çarpı 2'den 2 mol hidrojen içerir. 1 mol H2 var karışımda. İyi, şeye geldim, CH4'e geldim. CH4'ün mol sayısı eşittir 3.2 M bölü MA. MA'sını aşağıda vermiş 16. Kaç mol çıktı? 0.2. 0.2 mol de CH4 var. Helyumun mol sayısını zaten direkt vermiş arkadaşlar. N helyum da eşittir 0.8 molmüş. Peki buna göre şimdi toplam karışım kaç mol oldu? Dikkat edin. 1, 1 de buradan geldi 2. O zaman H2'nin mol kesri X H2 diyoruz eşittir 1 bölü toplam 2. X CH4, CH4'ün mol kesri eşittir 0.2 bölü 2. X helyum eşittir 0.8 bölü 2. Şu 0.4 yapar. Şu da 0. Ne yapar arkadaşlar? 1 yapar. 1 bölü 2'de ne yapar? 0.5 yapar. Hangi şıkta var bu vatandaş? Adana'da var. Cevabımız Adana. Soru 5. Ne diyor bakıyoruz. 0,5 mol kalsiyum karbonat katısı 2 ton suya atılıp karıştırıldığında katının kütlece %80'i çözünmeden dipte kaldığına göre. Peki 0,5 molün %80'ini hemen alıyorum. 0,5 çarpı 80 bölü 100 derseniz kaç mol gelir gençler? 0,4 mol. Ama bu çözünmüyor. Dibe çöküyor. O zaman çözünen miktarı 0,1 mol. Peki bu vatandaşın 1 molü kaç grammış? 1 molü 100 gram. O zaman 0,1 molüne x dersem x eşittir kaç gram geldi? 10 gram geldi. Peki <clears throat> devam edelim. 2 ton suya atılmış. Peki şimdi ppm'i soruyor bana. Ppm dediğimiz şey miligram bölü kilogram değil miydi? Miligram neyin miligramı? Çözünenin miligramı. Kilogram ise çözücünün kilogramı. Peki miligram kaç? 10. Peki 1 gram 10, 1 gram 1000 miligram olduğuna göre 10 çarpı 10 üzeri 3 geldi mi arkadaşlar? Miligrama çevirdim. Bölü aşağıya ne yazacağım? 2 ton su. 2 tonu da kilograma çevireceğim. 2 çarpı 10 üzeri 3 mü geldi? Peki ne yapacağız şimdi? Yukarıdaki 10 üzeri 3 ile 10 üzeri 3 gitti. 10 bölü 2'den kaç ppm geldi? 5 ppm geldi. Cevabımız Bursa.
Soru 6, bakalım ne diyor? Bir grafik verilmiş, iyonların derişim grafiği. Alüminyum florür iyonik katısının 400 mililitre suda sulu çözeltisindeki iyon derişimini göstermektedir. Peki alüminyum florür iyonik bir bileşik. O zaman çözeceksin arkadaşım bunu. Alüminyum florür katısını alacaksın, suyun içerisine atacaksın, iyonlarını ayrıştıracaksın. Ve alüminyum artı 3 ile 3 tane flor eksi. Peki bu oluşan iyonların mol sayıları ya da derişimleri önündeki katsayılarla orantılı değil miydi sevgili çocuklarım? Florun derişimine bakın grafikte kaç okuyoruz? 0.6 molar. O zaman alüminyum 2 ise 0.2 molar. Yani bu durumda çözeltinin derişimi 0.2 molardır. Peki molarite eşittir M bölü V değil mi? M bölü V'den molariteye 0.2 yazarsan N bölü V'miz kaç? 400 mililitre yani 0.4. N eşittir kaç gelir? 0.08. Bu çözeltinin içerisinde 0.08 mol alüminyum florür çözünmüştür. Hacim 0.4 olduğu için arkadaşlar derişim 0.2 molardır. Alüminyum artı 3 derişimi 0.2 molar. Flor derişimi ise 0.6. Şimdi soruya geçelim. A 0.2'dir. Evet, alüminyum artı 3 0.2'dir. Birinci ifade doğru. 6.72 gram alüminyum florür çözülmüştür. Bunun 0.08 mol olduğunu bulmuştuk. Şimdi kütlesini bulalım. M eşittir 0.08 çarpı MA'sını buluyoruz. Flor 19 çarpı 3 tane olduğu için ne yapar? 57 mi yapar arkadaşlar? 57 artı 27 ne yapar? 4, 84. 0.08 çarpı 84 derseniz o da eşittir 6.72 gram gelir. İkinci ifade doğru. Çözelti derişimi 0.6 değil işte. Çözelti derişimini kaç bulduk? 0.2 molar bulduk. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Yanlışı sorduğu için bize cevabımız Ceyhan, yani yalnız 3'tür. Soru 7. Bakalım ne diyor? Yoğunluğu 1.61 gram bölü mililitre olan kütlece %2'lik 800 mililitre FCl3 sulu çözeltisindeki klor iyon derişiminin 2.4 molar olması için çözeltiden aynı sıcaklıkta kaç mililitre su buharlaştırılmalıdır diye, buharlaştırılması gerekir diye soruyor. Peki bakın. Hani konu anlatımında da söylemiştik ya, eğer bize çözeltiyle ilgili yoğunluk verilmişse, yüzde verilmişse şu formülü uyguluyorduk. Molarite eşittir 10 çarpı D çarpı yüzde bölü MA formülümüz vardı. Getirip yerine koyacaksın. Molariteyi bulacağız önce. Molarite eşittir 10 çarpı yoğunluk 1.61 çarpı yüzde 2 bölü 161 MA'sı aşağıda verilmiş. Şununla şunu sadeleştirirseniz aşağıda kaç kalır arkadaşlar? 100. 10 bölü 100 ne yapar? 0,1 çarpı 2'den 0.2 molar. Doğru mudur? Peki şimdi FCl3 çözeltisinde burada demir artı 3 artı 3 tane klor eksi mi? Peki klor iyon derişimleri son durumda kaç olmasını bekliyor veya ilk başta kaçmış onu bulalım. Burası 0,2 molar ya. Burası kaç molardır? 0,6. Hocam nereden bulduk? Katsayılardan. Ha, buranın 1'e bak kaç oluşuyor? 3. 0,2 molara 0,6 molar. Başlangıçta 0,6 molarmış. Biz kaç molar olmasını istiyoruz? 0,4. Peki bak önce şu kısa yolu şu. 0,6'dan 2,4'e çıkabilmesi için bak kaç katı? 4 katı değil mi? O zaman hacmin 4'te 1'ine düşmesi lazım.
Peki 800 mililitre ise son durumda hacmin kaç olması lazım? 200 mililitre olması lazım. Çünkü hacimle derişim ters orantılı olduğu için. Son durumda 200 olabilmesi için de kaç buharlaştırmak lazım? 600. Ya da direkt formülden yapacaksın. M1 V1 eşittir M2 çarpı V2. Klor iyon derişimi başlangıçta 0,6 çarpı kaç arkadaşlar? 800 mililitre eşittir 2,4 çarpı V2 dersen V2 eşittir buradan 200 mililitre gelir. Son hacim 200 mililitre ise 600'ünü buharlaştıracaksın. Yani cevabımız Denizli. Soru 8, bakalım ne diyor? 600 gram suda 0,6 mol potasyum nitrat ve 0,2 mol magnezyum florür çözülerek hazırlanmış çözelti 1 atm basınçta kaç santigrat derecede kaynamaya başlar? Arkadaşlarım, çocuklarım, kuzularım, tosunlarım. Şimdi bu koligatif özellikler dediğimiz kaynama noktasındaki yükselme, donma noktasındaki düşme, buhar basıncındaki değişim ve ozmoz olayları çözeltinin içerisindeki net tanecik derişimine bağlı. Eğer madde iyonlarına ayrışıyorsa iyon derişimini bulacaksın. Eğer moleküler çözünüyorsa da molekül derişimini bulacaksın. Ve şöyleydi hatırlarsanız bir formülümüz vardı net değeri hesaplarken. Delta T kaynama noktası eşittir molalite çarpı iyon sayısı çarpı K kaynama noktası diyorduk. Peki şimdi 0,6 mol KNO3, 0,2 mol magnezyum florür çözülerek. Peki her birindeki KNO3 iyonlarına ayrışır. Ayrıştı. Potasyum artı artı NO3 eksi oluştu mu? Aynı şeyi magnezyum florür için yapıyorum. MgF2 iyonlarına ayrıştı. Magnezyum artı 2 artı 2 tane flor eksi. Şimdi bak şu 0,6 molmuş. 0,6 ise bundan 0,6, bundan 0,6. Peki şu 0,2 molmuş. Buradan 0,2, bundan 0,4. Şimdi hepsini topluyorum bak. Çünkü toplam iyon derişimine bakacağım ben. 0,6, 0,6, 1,2, 1,4, 1,6. Kaç yaptı? 1,2, 1,4, 1,8. 1,8 mol iyon var. Bir de bunu derişime çevireceğim şimdi. Molalite eşittir 1,2 bölü 0,6. O da eşittir kaç geldi? 2. Bak molalitesini bulmuş olduk. Aynı zamanda iyonla da çarpmış olduk toplam şeyi ya. Yani bizim bulduğumuz değer şurası. 2 çarpı K kaynama noktası 0,52 çarparsan ne yapar? 1,04 yapar. Normalde su kaçta kaynıyordu? 100'de kaynıyordu. O zaman 101,4 santigrat derecede kaynayacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır. Soru 9. Bakalım ne diyor? Bir tane derişim ve delta T donma noktası, yani donma noktasındaki değişim grafiği verilmiş. Bazı sulu çözeltilerin derişimlerine bağlı olarak donma noktalarındaki değişim gösterilmiştir. Buna göre X, Y bileşik çiftleri hangileri olabilir demiş. Arkadaşlar burada kilit noktamız, yani çözüme gideceğimiz nokta tabii ki bize net olarak verilen magnezyum klorür. Eşit derişim verilmiş ya, burayı 1 molar al. Ha, kaç molar alırsan al fark etmez ama kolaylık olsun diye 1 molar al. Peki 1 molar aldığın zaman 3 tane iyon verdiği için buradaki tanecik derişimi kaç molar olur? 3.
Peki 3 molar tanecik ne kadar azaltıyormuş? 6A kadar azaltıyormuş. Peki 8A kadar azaltması için kaç molar tanecik olması lazım? 4 molar tanecik olması lazım. X'e geldim. 4A kadar azaltması için de 2 molar tanecik olması lazım. Dolayısıyla bu 2 tane iyon verecek ortama, bu ise 4 tane iyon verecek. Peki 2 tane iyona 4 tane iyon veren bak X 2 tane verecek, bu bir tane verir, olmaz. Bu 2 tane verir, olur, bu da olur. Buraya geldim. Bu kaç tane verecek? Bir tane demir, 3 tane klor olur. 3 tane lityum, bir tane PO4. 4 etti, bu da olur. Hangileri olur diye sorduğu için cevabımız Edirne, yani 2 ve 3'tür. Soru 10, bakalım ne diyor? 13.8 gram etil alkol ve 3.6 gram su ile hazırlanan çözeltinin normal basınçtaki T santigratlık buhar basıncı kaç milimetre civa? Gençler hatırlarsanız bunu Raoult yasasıyla incelemiştik. Raoult diyor bir bilim adamı var. Bu çözeltilerin koligatif özellikleriyle inceliyor. Özellikle de buhar basıncıyla ilgileniyor. Şöyle de bir formülümüz vardı. Bakın burada mecburen formülleri kullanıyoruz. Oran orantıdan yapılacak bir şey değil yani bu. Buhar basıncı karışım eşittir. Kaç tane karışan var burada? 2 tane karışan var ya. Şöyle yapıyoruz. Buhar basıncı X. Bu X herhangi birisini alabilirsiniz. Çarpı X X. Büyük X ne hocam? Büyük X mol kesri. Artı buhar basıncı Y çarpı X Y. Y'nin buhar basıncı mol kesriyle çarpacağız. X'in buhar basıncını X'in mol kesriyle çarpacağız. Sonra topladığımızda bize karışımın buhar basıncını verecek. Peki o zaman bunların mol sayılarını bulmamız lazım. N C2H5OH eşittir 13.8 bölü MA'sı 46 verilmiştir aşağıda. Verilmemiş ama hesaplarsak 46 çıkar şuradan arkadaşlar. Dolayısıyla böldüğümüz zaman 0.3 mol geldi. Aynı şeyi H2O için yapıyorum. NH2O eşittir 3.6 bölü MA'sı 18 eşittir 0.2 mol. Şimdi buhar basıncı karışımı hesaplıyorum. Buhar basıncı karışımı eşittir. Ne ile başlayalım? Suyla başlayalım mesela. Kendi mol sayısı bölü toplam mol sayısı. İşte biz buna bir karışanın mol kesri diyoruz. Çarpı kendisinin buhar basıncıyla çarpacağız. Kaçmış o da? 20'ymiş. Şurası 2 bölü 5 yapar mı arkadaşlar? Şu sıfırları atalım. 2 bölü 5. 5 ile şu sadeleşir 4. 2 kere 4 8. Buradan kaç geldi? 8 geldi. Artı. Şimdi alkole geçtim. Alkolün mol sayısı 0,3 bölü toplam mol sayısı 0,5 çarpı kendi buhar basıncı 30. Yine 3 bölü 5 olarak al şurayı. Şunda şu sadeleşti 6. 3 6 18. 8 artı 18 eşittir 26. Cevabımız Denizli. Soru 11. Bakalım ne diyor? Buhar basıncı sıcaklık grafiği verilmiş. Yukarıda eşit molar derişimli X, Y, Z çözeltilerinin buhar basınçlarını verilmiş arkadaşlar. NaCl hangisi NaCl'ymiş? Y. Y'ye bakıyorum. Y şurada bak. Tamam, bu vatandaş NaCl'ymiş. Bize neyi soruyor? X ve Y. Peki gençler bak.
Kaç tane iyon verir bu vatandaş ortama? 2. Peki 2 tanesi ne kadar arttırmış? 4A. Ha, o zaman 2A kadar arttırması için bir tane tanecik vermesi lazım. Peki bir tane tanecik vermesi için de moleküler çözülmesi lazım. Yani iyonlarına ayrışmayacak. Çünkü iyonlarına ayrıştığında bir madde en az kaç tane iyon verir? 2 tane. Olmadı. Yani bir iyonlarına ayrışmayacak. O da ya Bursa'da var ya da Denizli'de. Diğerlerine bakalım. Bu ise 8A bak. 4A'yı olması için 2 mol, 2 molarlık tanecik iyon vardı. O zaman 8A olması için 4 molarlık tanecik olacak. O da 4 tane iyon vermesi lazım ortama. 4 tane iyon veren hangisi bu Bursa ve Deniz'den? K3PO4. 3 tane potasyum, 1 tane PO4. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Soru 12 ne diyormuş bakalım? Bir ozmoz sorusu arkadaşlar. Yukarıdaki sistem ile ilgili hangileri yanlıştır? Ozmoz neydi? Sıvının az yoğun olduğu bölgeden çok yoğun olduğu bölgeye ya da sıvının derişik, daha seyreltik olan bölgeden daha derişik olan bölgeye geçişine biz ozmoz diyorduk. Peki zamanla şimdi bakalım burada şeker. Ha bak bu şeker. Şeker nasıl çözünüyor? Moleküler. C6H12O6. O zaman buradaki tanecik derişimi 3 molar. Ama yan tarafa geç, Y bölmesinde NaCl var. 2 tane iyon veriyor mu? 2 kere 2 4. Yani buradaki tanecik derişimi 4 molar. Dolayısıyla da arkadaşlar buradaki tanecik derişim daha fazla olduğu için Y bölmesi daha derişik. Onun için de X bölmesinden ya da A bölmesinden B bölmesine geçiş olur. Zamanla X bölmesinde su seviyesi düşer demiş. Evet, X bölmesi veya A bölmesi fark etmez, sıvı seviyesi düşer ifadesi doğru. Elektrik iletkenliği X bölmesinde değişmez demiş. X bölmesi yani sol tarafta zaten şeker çözeltisi. Adam elektriği iletmiyor ki. Onun için bu ifade doğru. Değişmez. Ha, Y bölmesinde azalır. Evet, burada da çünkü hacim artacağı için derişim azalacak. Dolayısıyla azalacak. X bölmesindeki pistona kuvvet uygulanırsa ters ozmoz. Hayır arkadaşım. Zaten burada kendiliğinden gerçekleşen bir geçiş var X bölmesinden Y bölmesine. Biz tam tersini yapsaydık, yani piston Y bölmesindeki pistonu aşağı doğru ittirseydik o bölgedeki suyu zorla diğer tarafa geçirirdik. İşte buna ters ozmoz denirdi. Onun için üçüncü ifade yanlıştır. Yanlıştırı sorduğu için cevabımız C.